Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş üç yani üç bin kupaya geliyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Niye? Yine okul vardı. Koronavirüsü salgını. Artık yeter diyoruz. Türkiye'ye de geldi. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar e, hesabımı bayağı bir biriktirdim. En son bin dokuz yüzler mi? bin dokuz yüzde miydik? Neydik? Ben de bunu yükselteyim dedim. Yani bin yedi yüzde hatırladığım kadarıyla. Ben dedim ki neden Brawl Stars oynuyorum? Bir sürü Brawl Stars videosu izliyorum. Yani arkadaşlar oynayınca daha seviyor, sevince daha güzel, daha çok kupa kasıyormuşsunuz arkadaşlar. Onu öğrendim şu an. Arkadaşlar gizemli Max çıkardım. Şimdi kaçacağım. Çünkü içecek geliyor. Of. Kaç. İki. Adam Bibi demiş. Bibi mi? Bekleyelim şöyle. Abi bunlar ne ya? Ama o gördü o. Al onun aklını. Aldım seni. Aldık. İlk maçımızı tabii ki de yenerek geçiyoruz. Bugün bir üç bin kupa yapacağım. Yapmaya kadar çalışacağım. Oo. Güzel abi. iki bin dokuz yüz Clash Games çağırıyor beni. Hazırım. Abi herkes de hazır desin ama ya. Ben hazır oynayacağım hadi. Elmas kapmacı değil. Elmas kapmacı değil. Bu arada arkadaşlar yarın şampiyonluk mücadelesi var. Ona gireceğim yarın. Hayır abi ben ne diyeceğim? Tabii ki de savaş topu diyeceğim. Evet. Oha. Alıştırma yapıyor. Arkadaşlar şimdi e, iki bin dokuz yüz. Şu üç bin kupaya geleceğim arkadaşlar. Böyle bir iki maç atacağım. Aa, Messi çıkardım dün. Öyle bir çıldırdım ki ilk defa gizemli çıkarıyorum. Oo, Crow var. Hayaller Crow, gerçekler Max. Bu ne abi ya? Ama yine de iyi. Orada Piper babası var. Piper babam ne haber? Aa, yengemiz var orada. Hayır hayır hayır.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kaç sen kaç kaç sen beleşçisin ya. Aldım seni lan. Yerler mi? Orada bizim Şeli yengemiz var. Aldım onu. Bunu ne olur bırakalım. Aha aha. Gel gel bir şu Şeli'yi öldürelim. Yo Şeli yok burada. Geliyor geliyor. Alırım onu. Sen ne demiştin bana? Bunlar yok. Ananı öldüremedim. Öldür lan onu. Git öldür. Git öldür onu. Adamım. Öldür onu. Öldür onu lan, anasını patlat onu. Lan öldürsene lan. Ya öldüremedim. Aa! İkinci olduk. Ben sana söyleyeyim, ikinci olduk. Öldür lan onu. Oha. Bu ne oğlum ya? bin dokuz yüz otuz. iki bin dokuz yüz otuz. Abi o günden bugüne yani ben bugün bir üç bin kupa olacağım yani garanti olurum. Gel bebeğim. Alırım ben onu ama Rosa var orada ya. Orada Barley var. Aldın tamam. Aha. Poco'yu gördüm. Has geliyorlar bunlar ya. Ben şu Poco'yu mahvederim de. Gel. Allah'ım bunlar. Lan sen kime dalıyorsun lan?
Oha oha. Öldür bebeğim onu. Lan gelme. Gelme amca. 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 Sonunda. Max'e devam ediyoruz işte. Max bu. Hadi oğlum biraz daha dayan ya. iki bin dokuz yüz otuz dokuz ya. Yoksa Penny ile oynayacağım ya da Daryl. Oo yengem. Yani ben artık Y B J'yi takip ediyorum ya. Yengemiz olur. Sen bizim yengemizsin, o yüzden ben seni korumaktayım. Ne yapıyorsun ya? Gel. Al onu. Ay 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 ay. Oğlum orada Penny var ama. Penny var ama. Oha. Takım arkadaşımın gelmesine. Ne? Oğlum alamıyorum ki. Öf. Oğlum Shelly'nin takımı gidecek. İlla gidecek, beni takip ediyor şerefsiz. Dal lan ona Allah. Sorry noob. Sorry noob. Aha gel şimdi. Ettim şimdi içinden. Lan geç lan. Vur lan ona. Oha. Gel bu. iki bin dokuz yüz kırk altı. elliye gelmeye çok az kaldı. Savaşçı bu. dokuz dakika olmuş lan.
Allah'ım sen onu. Oha! Aldı. Kardeşim sen al onu. Ayı. Uf. Cafer bez getir.
Crashing!
Şu ana kadar bir buçuk saattir oynuyorum.
Go, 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 go!
elli üç.
Turbo time!
Birinci olmamız lazım.
Who did that?
Şu Rico'yu var ya hiç sevmiyorum ha. Gitti lan. Oha. Durun lan, dur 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 dur. Ha, bağlandı. Bir türlü giremiyor ki oyuna. Oyun çıktı.
Three, two, one, blast off!
Sonradan bağlantıyı kesti ya, o yüzden.
Turbo time!
O yüzden arkadaşlar biraz az çekmemiz lazım. İnternet gidip geliyor.
Alırım Nita. Aldım.
Faster than lightning.
Yok. Zol zol zol. Aha.
Who did that?
Hesaplaşmaya. Aldım seni. Kaçamazsın. Abi yiyorsa gel. Aldım zaten.
This is just a warm-up, right?
Bir şey fark etmediniz mi? Adam Çinli.
Go, go, go!
Gerisini siz anlamışsınız artık. bin dokuz yüz altmış kupayız. on dört dakika olmuş. on dört dakika olmuş. Dakika. Evet.
No time, gotta move.
Kendimden geçiyorum şu an. Alırım ya.
In the lead, winning
Çünkü bunların hepsi az.
Burn it to
Aldım. Ya başlayacağım ona.
Who did that?
Onu alırım. Bu arada klan tanıtımı da gelir ha.
Who did that? Hey, what happened?
Aa, üçüncü olduk. Bu ne ya?
Turbo time!
Ya da ben çıkacağım ya. dört bin doksan olduk.
Bana beş yüz binden fazla gelmez. sekizde Popkek. sekizde Bobo. Ben de buna giriyorum abi. Evet arkadaşlar, bu kanalımda gelmeyi unutmayın. Şimdi adını söylerim size. iki bin, üç bin olmamız lazım.
Let's go. Come on. Zip zip.
Gerizekalı olsana ama.
Who did that?
Ha sağ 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 sağ. Kar sen bana gelme zaten, istemiyorum seni. Artık destanslar kalmış burada. Karlı falan istemiyorum. Adamlarda çünkü te, e, şey var. One. One. Oha, adamlar pusu kurmuş.
Max to the max.
Karşım ben kaçar. Hop. Zınk yer mi? Yemez. Oha.
Three, two, one, blast off!
Hep bir türlü kupaya gelemiyoruz.
Turbo time.
Arkadaşlar yarın da Brawl Stars gelecek. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Is the birthday.
Did someone hit me?
Ya alırım da şu an alamam.
Manyak.
Turn it to max.
Lan oğlum.
No time, gotta move. Go, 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 go!
Evet. Evet. Kasıyor oyun ya.
Try to keep up. Sugar Crash!
Aldık.
Yes, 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 yes!
Arkadaşlar ben bir geleceğim. Şu an oyun deli gibi bir lag var. Ben bir kasıp geleceğim arkadaşlar. Böyle olmaz yani. Çünkü e, oynayınca yani video çek yani video çekmeyince bayağı bir kasma olmuyor ama video çekince bayağı bir kasma oluyor. Deli bir, deli gibi bir e, lag var şu an. E, deli gibi bir lag var. O yüzden yani ben donduracağım. üç bin kupaya geleceğim. Öyle yapacağım arkadaşlar. üç bin kupada görüşürüz. Ben şu an donduracağım oyunu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda Bo'yu çıkarttım arkadaşlar. Yaklaşık bir on on iki maç attım. Yenildiğim oldu. Yenilmediğim oldu. Çok güzel. Canı kötü biraz. üç bin altı yüz. Bir kez oynayalım lan. Evet, bir kez oynuyoruz bu oyla. Bunu da oynayacağım. Artık kapatma vakti.
Evet. Şu an bayağı bir alıyoruz. Aldık. Artık güvendeyiz. Evet, artık bu videonun da sonuna gelmemiz lazım artık. Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz like, yorum ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.